Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa, Türkiye'de ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız ama Türkiye'nin içi yanıyor şu an. Türkiye'nin içi dün gece aslında 03.27'de yanmaya başladı. Bolu'da, Kartalkaya'da vatandaşlarımızın bulunduğu otelde gece saatlerinde 03.27'de yangın çıktı. Yangın uzunca süre devam etti ve her geçen dakika tablo daha da arttı. İlk başta 3 vatandaşımızın hayatı kaybettiği belirtilirken daha sonra rakam 10'a, ilerleyen saatlerde ise 66'ya yükseldi. Feci yangında Kartalkaya'da 66 vatandaşımız hayatını kaybetti. Biz hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet diliyoruz. Şu an yangın sebebiyle yaralı olan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Türkiye'nin sadece bu otel değil, Türkiye'nin yüreği yandı dün gece. Tekrar başımız sağ olsun, Türk milletinin başı sağ olsun dileğiyle bültenimize başlayalım. Tabii ki ilk olarak Kartalkaya'daki haberle başlayacağız. Kartalkaya'daki facia ile alakalı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuştu. Partisinin Ankara İl Kongresi'nde. Olayın tüm yönleriyle araştırılacağını, karanlık hiçbir noktanın bırakılmayacağını ve sorumluların hesap vereceğini kaydetti.
Maalesef bu sabah Bolu Kartalkaya'dan çok üzüntü verici bir haber aldık. Bir otelde çıkan yangında vefat eden ve yaralanan kardeşlerimiz oldu. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Tedavileri devam eden yaralılarımıza Rabbimden acil şifalar temenni ediyorum. Yangın felaketinin hemen ardından İçişleri, Sağlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik ile Kültür ve Turizm Bakanlarımızı gerekli çalışmaları yürütmek ve koordine etmek üzere süratle Bolu'ya gönderdik. Bolu Valiliğimiz ve AFAD Başkanlığımızdan da yangının söndürülmesine ve mahsur kalanların tahliyesine ilişkin düzenli bilgiler aldık. Yangında soğutma çalışmaları başlamış, yangının çıkış nedeniyle ilgili de idari ve adli tahkikat başlatılmıştır.
Bu kapsamda 6 Cumhuriyet Savcımız ve bilirkişi heyeti görevlendirilmiştir. Olayın tüm yönleriyle aydınlatılması ve sorumlulardan hesap sorulması için gereken her türlü adım atılacaktır, atılmaktadır.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Bolu'daki facia ile alakalı son bilgilendirmeyi gerçekleştirdi. Tabii biliyorsunuz yayın yasağı var. Sadece yetkili isimlerin konuşmalarını ekrana verebiliyoruz facia ile alakalı. Bakan Yerlikaya hayatını kaybeden vatandaşlarımız ve yaralı vatandaşlarımızla ilgili bilgiler verdi.
Milletçe büyük bir acı içerisindeyiz. Bu sabah Bolu Kartalkaya'da bulunan bu otelde meydana gelen yangında maalesef 66 canımızı yitirdik. 51 yaralımız var ve çok üzgünüz. Yangın söndü. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Soğutma çalışmalarının tamamlandığı yerlerde AFAD ve itfaiye ekiplerinin oda oda yapmış olduğu taramalardan şu ana kadar 66 canımızı yitirdiğimizi ifade ettik. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Tedavisi devam eden vatandaşlarımıza da Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Yangınla ilgili ilk ihbar saat 03.27'de alındı ve ihbar gelir gelmez ekipler harekete geçti. AFAD, jandarma, 112 acil sağlık ve UMKE ekiplerimiz tarafından ilk müdahale saat 04.15'te yapıldı. Şu an yangın söndürüldü. Az önce de ifade ettim. Soğutma çalışmaları devam ediyor.
Şimdi Türkiye facia haberini aldıktan sonra Ordu'yu da ilgilendiren bir gelişme vardı aslında. Orduspor Kulübü eski başkanı Nedim Türkmen kendisinden haber alınamadı. Kendisi eşi ve iki çocuğuyla birlikte Kartalkaya'da o facianın yaşandığı otelde konaklıyordu. İlk saatten itibaren haber alınamadı ve ilerleyen dakikalarda acı haber geldi. Orduspor eski kulüp başkanı Nedim Türkmen, eşi ve iki evladı maalesef Kartalkaya'daki yangın faciasında hayatını kaybetti. Tekrar biz Türkmen ve ailesine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ordu'ya, yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. 66 can dile kolay. Gerçekten sunması bile çok zor. 66 canımızı kaybettik. O canlardan 4'ü de eski kulüp başkanımız Nedim Türkmen ve ailesinin. Cenaze töreniyle ilgili detaylar önümüzdeki süreçte belli olacak ve halkla paylaşılacak. Onu da paylaşalım. Devam ediyoruz. İş kazası raporu belli oldu. Karadeniz'de en fazla işçi ölümü Ordu'da, en az ise Gümüşhane'de gerçekleşti.
İş Sağlığı ve Güvenliği verileri paylaşıldı. İş Sağlığı ve Güvenliği Meclisi 2024 yılına ilişkin kaza raporunu açıkladı. Açıklanan rapora göre Doğu Karadeniz bölgesinde 2024 yılında 69 işçi iş kazası sonucu yaşamını yitirdi. Türkiye'de en fazla işçi ölümü 286 ölümle İstanbul'da yaşanırken Doğu Karadeniz bölgesinde en fazla işçi ölümü 20 ölümle Ordu'da yaşandı. Doğu Karadeniz'de en az işçi ölümünün yaşandığı şehirse 2 ölümle Gümüşhane oldu. 2024 yılında Türkiye'nin tüm şehirlerinde iş kazası sonucu ölüm yaşanırken Ordu'nun yakın komşuları Giresun'da 11 ölüm, Trabzon'da 18 ölüm, Rize ve Artvin'de 7'şer ölüm, Sivas'ta 17 ölüm, Tokat'ta 9 ölüm, Samsun'da 28 ölüm meydana geldi. İş kazalarının önlenmesi için alınan tedbirlere harfiyen uyulması büyük önem taşıyor. Türkiye'de birçok kurum ve kuruluş iş kazalarında ölen ya da hayatını kaybedenlerin sayısını her yıl daha da aşağı çekmek için çabalıyor.
Bize bir ifade ediyoruz aslında, ara ara ekranlarda taşıyoruz. Başıboş sokak köpeği terörü var ülkemizde. Ordu'da 2000 aşkın insan, her yıl 2000 aşkın insan başıboş sokak köpeklerinin saldırması sonucu yaralanıyor, hastanelere gidiyor. Zaman zaman bu durum ülke genelinde can kayıplarına da sebep olmakta. Hakkari'de 12 yaşındaki Eslem kızımız sokak hayvanlarının saldırısı sonucu hayatını kaybetti. Konu bir kez daha ülke gündemine geldi. Aslında hiç düşmemişti konu ülke gündeminden ama bu olay tekrar durumun ne kadar vahim olduğunu gözler önüne serdi. Gerçekten ciddi derecede bir başıboş sokak köpeği terörü var ülkemizde. Ordu'da da var. Çok sayıda vatandaşlarımız da bu durumdan mağdur.
Türkiye küçük Eslem'e ağlıyor. Başıboş sokak köpeği terörünün son kurbanı Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yaşayan 12 yaşındaki Eslem Teker oldu. Küçük Eslem sokak köpeklerinin saldırısında parçalanarak can verdi. Yaşanan bu acı olay başıboş sokak köpeği terörünü bir kez daha gözler önüne serdi.
Hele de gündüz değil de hani erken saatlerde daha çok saldırıyorlar insanlara.
Beraber bir arada olduğu zaman insanlara tabii ki saldırıyor. Bunun tehlike olmadığını kimse bahsetmez. Yani iddia edemez. Benim kapıda 5 tane köpek var şimdi. Bir tanesi saldırsa Beşi birden saldırıyor adama.
Türkiye bu acı olayın etkisini atlatamazken bu kez İstanbul'da yine sahipsiz sokak köpeklerinin kediyi parçalama görüntüleri vicdanları yaraladı.
Bir akşam ben de geliyorum yeni Fidangör'den aşağı. 5 tane köpek beni de sıkıştırdı. Ben de zor kaçtım. Bir gezme alanımız burası. Burası da köpek yuvası olduktan sonra hiç gezmeyelim o zaman.
Yılda 2000'i aşkın kişinin sahipsiz sokak hayvanlarının saldırıları sonucu yaralandığı Ordu'da da vatandaşlar tedirgin.
Dolu, sokaklar dolu. Yani çocuklarımızı şimdi sokağa koyalım bir şey salmayacağız mı köpekler yüzünden?
Çete halinde geziyorlar. Var 5, 6, 7 tanesi, 10 tanesi bir geziyor. Müşteriler korkuyor. Akşam karardıktan sonra şimdi gezemiyorlar doğru dürüst. İnsanların şeyi çocuğu var. 5'ten 6'dan sonra hava kararıyor burada. Rahat gezemiyor.
Hayvan savunucuları bunların adına para topluyorlar, kendileri yiyorlar. Ama vatandaşa zarar veriyor. Mutlaka bir yerlerde zarar verecekler. Uca yerlerde, şehir merkezlerinde değil de ordunun kırsalında daha fazla zararlı hale geliyorlar.
Maalesef çok köpek var okul çevremizde. Kuduz köpekler geziyor okul çevresinde. Yani okulun içine de geliyorlar. Korkuyoruz aslında parçalanacağız diye ama maalesef oluyor köpekler.
Yolumuzu değiştirmek zorunda kalıyoruz. Kısa mesafeden gitmek yerine mesafemizi uzatıp hem kendimiz yoruluyoruz hem de köpek endişemiz oluyor yani.
Ordulular sokaklarda rahat dolaşamadıklarını, can korkusu yaşadıklarını belirtirken bu sorunun bir an önce çözülmesini istiyor.
Sokak köpeklerinin saldırısına ben de uğradım maalesef. Belediye başkanımıza sesleniyorum. Yani bu konuyla ilgili daha detaylı önlemlerimizi alalım. Rica ediyorum yani.
Hiç öyle toplanmasın falan demesinler. Yani toplanması lazım. Her an herkes ölebiliyor. Her an her şey olabiliyor köpek saldırısından dolayı. Yani bence toplanması lazım.
Buna bir çağrı olsa çok iyi olur. Çoluk çocuğumuz bir gezme alanımız burası. Burası da köpek yuvası olduktan sonra hiç gezmeyelim o zaman.
Bu konuda Büyükşehir Belediyesi yardımcı olursa biz daha rahat oluruz. Çocuklarımız daha güvende olur.
Ne zaman çözüm bulunacak? Eslem olayları tekrarlanacak da ondan sonra mı çözüm bulunacak bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Çözüm bulunması lazım artık. Çok uzadı bu konu. Serbest piyasada fındık fiyatı 130 liraya kadar yükseldi. Hal böyle olunca üreticiler de ürünlerini pazara indirmeye başladı.
Serbest piyasada fındık fiyatlarının 130 TL'yi bulması üreticiler arasında hareketliliğe yol açtı. Uzun süredir fındığını depolarda tutan üreticiler fiyatların yükselmesiyle birlikte ürünlerini piyasaya indirmeye başladı.
Ocak ayı girmesiyle beraber ihraç ürünü olan fındıkta Dış pazarda Noel tatilinin bitişiyle beraber de fındık fiyatlarında belirli bir artış oldu. Tabii ki arz talep dengesinde fındık fiyatlarında bu artış periyodunun olabileceğini de bekliyoruz. Tabii ki burada talep de önemli. Üreticilerimiz bu minimalde talep ve arz dengesini takip ederek ürünlerini en iyi şekilde değerlendirebilirler.
Fiyat artışının başlıca nedenleri arasında artan ihracat talepleri ve yurt içindeki stokların azalması gösteriliyor. Fiyatların daha fazla artıp artmayacağının fındık arz ve talep dengelerine bağlı olduğu belirtiliyor.
Serbest piyasaya tabii ki fındığın belli bir nebze artışıyla beraber bugünleri bekleyen ürünlerini Ocak ayında, Şubat ayında pazara indiririm diyen üreticilerimiz fındıklarını, ürünlerini pazara indiriyor. Ama tabii ki fiyattaki belli bir nebze artış fındıktaki bu zamanda satacak çoğu üreticiyi de bir beklenti içerisine soktu ve diğer aylara satışın ertelenmesine sebebiyet verdi. Tabii ki üreticilerimiz en iyi şekilde fındığını değerlendirmesi en iyi umudumuz.
AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş'ın hayatını kaybeden eşi merhume Derya Yeşim Altaş adına Altaş ailesi tarafından yaptırılan 8 derslikli anaokulunda inşaat çalışmaları devam ediyor. Ordu Valisi Muammer Erol okul inşaatında incelemelerde bulundu. Altaş ailesinden bilgiler aldı.
Ordu Valisi Muammer Erol, AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş'ın hayatını kaybeden eşi Derya Yeşim Altaş adına yaptırılan 8 derslikli anaokulu inşaatında incelemelerde bulundu. İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu'nun da Vali Erol'a eşlik ettiği ziyarette Altaş ailesi de hazır bulundu. Vali Erol inşaatın son durumu hakkında bilgiler aldı. Altaş Şirketler Grubu Yönetim Kurulu üyesi Uğur Altaş tarafından Vali Erol'a inşaat hakkında bilgiler verildi. Bugüne kadar inşaatın %10'luk bölümü tamamlandı. Ordu Müftüsü Doktor İsmail Çiçek dua gerçekleştirdi. Şahincili Mahallesi'nde inşası yükselen Derya Yeşim Altaş Anaokulu'nda 2025-2026 eğitim öğretim sezonunda eğitime başlayacak. Derya Yeşim Altaş Anaokulu bölgede bulunan anaokulu öğrencilerinin okul öncesi eğitimlerine hizmet verecek.
Ordu'da soğuk hava şartları kazalarında beraberinde getirdiği birçok ilçemizde trafik kazaları meydana geldi.
Ordu'da hava sıcaklığının iyice düştüğü gecede kazalar arka arkaya geldi. Hava sıcaklığının eksi derecelere düştüğü yerlerden biri olan Çamaş'ta buzlanma nedeniyle meydana gelen kazada iki otomobil çarpıştı. Şans eseri ucuz atlatılan kazada otomobiller hasar aldı. Çamaş'ta meydana gelen patpat kazasında ise direksiyon hakimiyeti kaybedilen patpat devrildi. Kazada patpat sürücüsü yaralanırken kazazede Gürgentepe Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Ordu'da bir diğer kaza ise Perşembe ilçesinde meydana geldi. Perşembe Beyli Sapağı'nda seyir halindeki araç önünde seyir halinde bulunan kamyoneti arkadan çarptı. Kazada ağır hasar alan otomobilde bulunanlar için 112 acil servis ekiplerine haber verildi.
Kazazedelere ilk müdahale kaza mahallinde yapıldı. Olayda biri ağır olmak üzere 3 kişi yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Yetkililer hava sıcaklığının eksi dereceye düştüğü gecelerde buzlanma tehlikesine karşı sürücüleri uyardı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi yüksek rakımlı mahallelerde ve grup yollarında buzlanmaya karşı tuzlama çalışmalarını sürdürüyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi yüksek rakımlı ilçelerde karla mücadelede tedbiri elden bırakmıyor. Ulaşımda kar nedeniyle yaşanabilecek olumsuz durumlara karşı 324 araç ve iş makinesi, 615 personelle teyakkuzda olan ekipler yüksek rakımlı ilçelerde tuzlama çalışmalarıyla ulaşımda yaşanabilecek olumsuzlukların önüne geçiyor. Fen İşleri Daire Başkanlığı koordinesindeki ekipler karla mücadele çalışmalarının yanı sıra yollardaki don ve buzlanma riskine karşı önlemler alıyor. Başlatılan çalışmalarda ekipler yollarda tuzlama çalışmaları gerçekleştiriyor. Bu kapsamda Kabadüz ilçesi Çambaşı Yaylası, Akkuş, Gürgentepe, Çaybaşı gibi ilçelerde çalışmalarına ağırlık veren ekipler ihtiyaç olması halinde 7/24 göreve hazır bekliyor. Ekipler bir yandan ulaşımda bir aksaklık yaşanmaması için çalışırken bir yandan da tedbirsiz yola çıkan araç sürücülerinin imdadına yetişiyor. Buzlanma nedeniyle kayan araçlara müdahale eden ekipler olumsuz bir durum yaşanmasını engelliyor. Vatandaşların kar lastiği ve zincir olmayan araçlarla trafiğe çıkmaması gerektiğine dikkat çeken ekipler, vatandaşların karla mücadele talepleri için 444 1052 çağrı merkezini, 0452 233 25 54, 233 25 58, 233 25 59 nolu telefonları 7/24 arayabileceklerini belirtiyor.
Efendim, Kartalkaya'daki facia ile alakalı Cumhurbaşkanımız az önce açıklamada bulundu ve bir günlük milli yas ilan edildi. Bolu'daki facianın ardından bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yeni evlenen çiftlere verilecek 150 bin liralık faizsiz kredi desteği için Ordu'da başvuru yapan kişi sayısı belli oldu.
Ordu'dan evlilik kredisine 87 çift başvurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 13 Ocak'ta düzenlenen Aile Yılı Tanıtım Programı'nda yeni evlenecek gençlerimize Aile ve Gençlik Fonu dahilinde verdiğimiz faizsiz kredi desteğini 81 ilimizin tamamında uygulamaya alıyoruz müjdesini vermişti. Fonun ülke genelinde uygulanması kararının ardından evlilik yolundaki çok sayıda çift faizsiz kredi desteğine başvurdu. Bu kapsamda 13 Ocak'tan bugüne fona 81 ilde 17.192 çift başvuruda bulundu.
Aile ve Gençlik Fonu kapsamında aile kurma yolunda ilk adım atacak gençlerden başvurusu onaylanan çiftlere 48 ay vadeli 2 yıl geri ödemesiz 150 bin lira tutarında faizsiz kredi desteği veriliyor. Proje Ordu'da yeni evlenecek çiftler tarafından da büyük ilgi gördü. Ordu'dan Aile ve Gençlik Fonu dahilinde verilen 150 bin liralık faizsiz kredi desteğine 19 ilçeden toplamda 87 çift başvurdu. Aile ve Gençlik Fonu'na başvurmak isteyen çiftler başvurularını E-Devlet üzerinden veya Aile ve Gençlik Fonu'nun resmi sitesi üzerinden online olarak yapabiliyor.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ulubey ve Gölköy ilçesinden gelen heyetleri ağırladı. Ziyarette iki ilçeye yapılan hizmetler konuşuldu.
Başkan Güler, Ulubey ve Gölköy heyetini ağırladı. Ulubey ve Gölköy ilçe heyeti çeşitli temaslarda bulunmak üzere Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'i ziyaret etti. Başkan Güler gelen heyeti Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda ağırladı. Başkan Güler ilk olarak Ulubey heyetiyle bir araya geldi. Heyete seslenen Başkan Güler, "Sizlerin emrindeyiz, yapacak çok şeyimiz var" dedi.
Yapılacak çok şey var ve bunları birlikte yapalım. İşte Ulubey çok güzel bir yer. Şimdi turizmde işte şeyleri var, çok küp kayası var, şelaleleri var. Yapacağımız şey kaynakları değerlendireceğiz. Ben size para kazandıracağım. Tamam mı? Siz ne yaparsanız ben onun ürettiğinizi ben satın alacağım.
Ulubey heyeti sonrası Başkan Güler, Gölköylü STK ve meclis üyelerini ağırladı.
Biz huzur içinde bir kent oluşturmaya çalışıyoruz. Ordu hem çok güzel bir yer, hem huzur içinde olan bir yer, hem de çok özel ve güzel bir yer. Tabii Gölköy'ün ayrı bir yeri var. Özellikle seviyorum Gölköy'ü.
İlçe belediye başkanları İsa Türkçan ve Fikri Uludağ yaklaşık 6 yıldan bu yana ilçelerine kazandırdıkları yatırımlar için Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür ettiler.
Mesela 2019'da ilk aydınlatmayı Gölköy'den başladık. Gölköy diğer ilçelere emsal oldu. Büyükşehir ekibimizin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Mahalleler arasını geçtik, mahalleden mahalleye. Ara sokaklarda bile sıcak asfaltı konuşmaya başladık. Bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sizlere gönülden şükranlarımızı arz ediyoruz. Kurumum ve şahsım adına.
Estağfurullah.
Efendim, İl Emniyet Müdürlüğü tarafından bir uyarı yapıldı ve son zamanlarda bu maalesef arttı. İnsanlar sizi arayarak kendisini asker, polis veya savcı olarak tanıtıp size kredi çektirip kazancınıza maalesef göz dikiyorlar. Çünkü bu son zamanlarda bu olay ciddi derece arttı. Hal böyle olunca da İl Emniyet Müdürlüğü tarafından uyarı yapıldı. Vatandaşların bu kişilere itibar etmemesi istendi. Zaten yıllardır söyleniyor. Asker, polis, savcı sizden telefonu arayarak para istemez. Lütfen dikkatli olalım.
Emniyet Müdürlüğü yetkilileri dolandırıcılık olaylarına karşı vatandaşları uyardı. İl Emniyet Müdürlüğü sosyal medya hesabı üzerinden vatandaşları dolandırıcılık olaylarına karşı uyararak telefonla yapılan sahte aramalara karşı dikkatli olun çağrısında bulundu.
Kimlik ve hesap bilgileriniz suç örgütleri tarafından ele geçirildiğini tespit ettik. Ve bununla ilgili bir çalışma yaparak savcılıktan talimat aldık. Bir çalışma başlattık bununla alakalı. Şimdi banka hesaplarınızda bulunan tüm paraların güvenli bir hesaba aktarılması gerekiyor. Hemen acil en kısa sürede.
Müdürlük son zamanlarda artan dolandırıcılık vakalarına dikkat çekerek kendisini polis, asker ya da savcı olarak tanıtan dolandırıcıların vatandaşları telefonla arayarak çeşitli bahanelerle maddi haksız kazanç sağlamaya çalıştığını belirtti.
Sizleri telefonla arayıp kendini polis, asker ve savcı olarak tanıtanlara inanmayın. Polis, asker ve savcı sizden asla para talep etmez. Telefon ve internette kişisel bilgilerinizi asla paylaşmayın.
Vatandaşlardan bu tür şüpheli aramalarla karşılaştıklarında derhal en yakın emniyet birimine başvurmaları çağrısında bulunan Ordu İl Emniyet Müdürlüğü, dolandırıcılık yöntemlerine karşı daha dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Bu tür durumlarla karşılaşan vatandaşların en kısa sürede kolluk kuvvetlerine başvurarak mağduriyet yaşamamalarını sağlamaları çağrısı yapıldı.
AK Parti Zeytinburnu 8. olan kongresinde başkan seçilen Mustafa Yalçınkaya'ya hayırlı olsun ziyaretleri devam ediyor. Altaş TV İstanbul temsilcisi Murat Doğan da Başkan Yalçınkaya'yı ziyaret etti. Yeni dönemde görevinde hayırlı olsun dileklerini iletti.
AK Parti teşkilatının içerisinde 13 yıldır görev yapmaktaydım. En son meclis üyesi olarak seçilmiştim. Tabii ki takdir edildi. Dediler ki sen meclis üyeliğinden tekrar ilçeye gideceksin. İlçedeki görevini sürdüreceksin. İlçe başkanlığı nasip oldu.
AK Parti Zeytinburnu 8. olan ilçe kongresinin ardından ilçe başkanlığı görevine seçilen Mustafa Yalçınkaya'ya tebrik ziyaretleri sürüyor. Altaş TV İstanbul temsilcisi Murat Doğan da Yalçınkaya'ya hayırlı olsun ziyaretinde bulunarak yeni döneme dair özel bir röportaj gerçekleştirdi.
Sonuçta bize bir makam emanet edildi. Biz bu emanete sahip çıkıp bu makamdan güç alan değil, makama güç veren bir yönetim anlayışıyla Zeytinburnumuzda almış olduğumuz bir belediye var. AK Parti belediyeciliği. Önümüzdeki dönemde de yine bir AK Parti belediyeciliğiyle devretmenin mücadelesi içerisinde olacağız inşallah.
Ziyarette yaptığı açıklamada Yalçınkaya, bu dava bizim için bir bayrak yarışıdır dedi. Zeytinburnu için çalışacaklarını ifade etti.
Cumhurbaşkanımız zaten bir dünya lideri, bir marka.
Mazlumların hamisi olan bir cumhurbaşkanı var ortada. Allah'ın izniyle onun öncülüğünde bizlere de bir görev verdi. Bunun yanında bir yenilenme sürecinde partimiz yeni ekiplerle yeni yolumuza devam ediyoruz. İlde de bir önümüzde kongre var. 7 Şubat'ta yapacağımız il kongremiz var. Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir nasipse önümüzdeki dönemde il başkanımız olarak görev yapacaktır. İl başkanımızın öncülüğünde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni almanın gayreti içerisinde olacağız.
Altaş TV İstanbul temsilcisi Murat Doğan ise yeni ilçe başkanına görevinde başarılar dileyerek AK Parti Zeytinburnu Teşkilatı'nın enerjisinin ve azminin yeni dönemde de artarak devam edeceğine inanıyoruz. Ordulu bir hemşerimizin bu görevde olması bizleri ayrıca gururlandırıyor dedi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Gülyalı'daki Mavi Dünya plajını sil baştan yenileyerek turizme kazandırmayı amaçlıyor.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in turizm alanında hayata geçirdiği çalışmalarla Ordu 3 ay değil 12 ay turizmin yaşandığı bir şehir olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Yayla turizminden kış turizmine, şelalelerden tarihi mekanlara adından sıkça söz ettiren Ordu'da Büyükşehir Belediyesi kıyı turizminin gelişmesi için de çalışmalar yürütüyor. Bünyesinde barındırdığı birçok kıyı turizm alanını yaptığı çalışmalarla cazibe merkezi haline getiren Ordu Büyükşehir Belediyesi, yeni destinasyon alanları oluşturmak için de çalışmalarına devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda Havaalanı ve Durugöl Su Sporları Merkezi'ni bünyesinde barındıran Gülyalı ilçesinde bulunan Mavi Dünya plajında önemli bir projeyi hayata geçirecek. Parklar ve Yeşil Alanlar Dairesi uhdesinde gerçekleştirilecek olan çalışmalarla proje 36 dönüm alan üzerinde uygulanacak. Projeyle araç ve yürüyüş yolu, otopark, aydınlatma çalışmaları, yağmur suyu ve altyapı çalışmaları, tuvalet, açık duşlar ve soyunma kabinleri, can kurtaran kuleleri, satış büfesi, ortak pişirme alanı ve plaj voleybol alanı inşa edilecek. Alan, kameriye, yönlendirme tabelaları, bank, çöp kovası gibi kent mobilyalarıyla da zenginleştirilecek. Çalışmaların tamamlanmasıyla Mavi Dünya Plajı Ordu turizmine hizmet verecek.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.